Değerli öğrencilerim selamlar, merhabalar. Şimdi üslü sayıların yeni nesil sorularına geldik. Çok güzel sorularımız var bu testte. Dikkat edin, güzel bir şekilde öğrenmeye çalışın. Hadi birinci soruyla başlayalım. A eşit değil sıfır olmak üzere işte vermiş üslü ifadeleri aşağıdaki tabloda her, her taralı bölgeye bir üslü ifade gelecek şekilde yerleştirecek. Yani şu sayıları buralara ne yapacağız arkadaşlar? Yerleştireceğiz. A B C hücrelerindeki sayıların her biri bulunduğu hücrelerin aynı satır ve sütundaki e, da taralı bulunan hücrelerdeki üslü ifadelerin çarpımlarına eşit. Yani A şununla şunun çarpımına eşit. B bununla bunun çarpımına eşit. C bununla bunun çarpımına eşit. Tamam mı? Şimdi A ve hücre, C hücrelerinde yazılacak olan üslü ifadelerin çarpımları A üzeri beş. Yani A ile C'nin çarpımları neye eşitmiş? A üzeri beşe eşitmiş. Buna göre B hücresinde ne yazar diyor. Şimdi arkadaşlar çok uzun uzun soruyu çözebiliriz ama çok kolay bir mantığı var. Şimdi bakın buradaki ile buradaki çarpılacak A, buradaki ile buradaki çarpılacak B, buradaki ile buradaki çarpılacak C yapılacak değil mi? O zaman buradaki A çarpı B çarpı C çarpımı buradaki yazılacak tüm sayıların çarpımına eşittir. Bak A sonuçta bu ikisi, bir ikisinin çarpımına eşittir. B herhangi ikisinin çarpımına, C de herhangi ikisinin çarpımına. Yani bunların çarpımlarında A üzeri eksi sekiz vardır, A üzeri eksi beş vardır, A üzeri eksi üç vardır, A üzeri beş vardır, A üzeri dokuz vardır ve A üzeri on bir vardır. İşte hepsinin çarpımları budur. A'nın üstü bakalım ne yapıyor? Ee, şuradan dokuz, eksi sekizi gitti bir oldu. E ne geliyor buradan? on bir, on iki, on yedi, sekizi gitti. A üzeri dört yaptı. Bak A çarpı B çarpı C demek ki A üzeri kaçmış? E, dört değil ya. Ne dördü? on bir, on iki, e, dokuz olacak. A üzeri ne olacak burası? dokuz olacak. Tamam mı? Hepsini çarptık. Üstlerini topladık. A üzeri dokuz oldu. Şimdi A çarpı C'nin çarpımının ne olduğunu söylemiş soru bize. A üzeri beş olduğunu söylemiş. Yani A üzeri beş ile B'nin çarpımı demek ki A üzeri dokuza eşitmiş. B dediğimiz o zaman A üzeri dörde eşit olmuş oldu. Bir Denizli. Evet, ikinci sorumuzda bir sayma sisteminde yıldız iki rakamını İşte üçgen üç rakamını, kare dört rakamını göstermektedir. Bu semboller yan yana yazılarak sayılar oluşturulmaktadır. Ard arda aynı sembol gelirse bu sayılar çarpılıyor. üç tane yıldız gelmiş. Yıldızın üçüncü kuvveti olmuş. Yıldız da iki olduğu için iki üzeri üç olmuş. Şurası yanlış yazılmış. Şurası nedir? sekiz olacak. Tamam mı? Ard arda farklı iki sembol gelirse toplanılacak. Bak yıldız neye eşit? ikiye eşit. Farklı sembol olduğu için üçgen üçe eşit. Sonra iki tane kare yan yana geldiği için dördün karesi aralarına artı gelmiş. yirmi bire eşit olmuş. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bakalım. Şimdi kare dörde eşit. Yıldız ikiye eşit. iki, iki. Şimdi ne oluyor o zaman burası? dört artı iki tane iki geldiğine göre ikinin karesi oldu. Arada eksi var. Sonra iki tane kare gelmiş. dört, dört. O zaman ne yapıyor burası? dördün karesi yapıyor. Parantezin içi tamam. Yukarıda ne var? iki tane üçgen var. üç, üç. üç, üç de ne yapıyor? üçün karesi yapıyor. Hadi bakalım şimdi. Buradan dört artı dört eksi on altı geldi. İçerisi eksi sekiz yaptı. üçün karesi de dokuz oldu. Şimdi şu eksi iki yerine ne yazabilirim? Eksi ikinin üçüncü kuvveti yazarım. üçüncü kuvveti yazarım. Üstünde bir de dokuz var. Üstün üstünü kullanırsam eksi iki üzeri yirmi yedi sorumuzun cevabı olur. İkinci sorunun cevabı Denizli. Hemen üçüncü soruya bakalım. Üçüncü sorumuzda bize laboratuvar ortamında A ve B deney tüplerinde sırasıyla dört üzeri altı ve sekiz üzeri üç tane bakteri bulunmaktadır. Tamam. A tüpündeki bakteri sayısı her saatin sonunda sekiz katına çıkıyor. Bak dört üzeri altı idi. Birinci saatin sonunda bir sekiz katına çıkıyor. Sonra bir daha sekiz katına böyle gidecek. B tüpündeki bakteri sayısı her saatin sonunda on altı katına çıkmaktadır. Bu da sekiz üzeri üç. Bir saat sonra on altı katına çıkıyor. iki saat sonra diyor. O zaman iki saat sonra bu bir sekizle daha çarpılacak. Bu on altı ile çarpılacak. Şimdi üslü sayı olarak yazalım mı burayı? Şu ikinin karesidir. Üstünde ne var? altı var. iki üzeri üç. iki üzeri üç. Şimdi şurası iki üzeri on iki yapar. üç buradan iki üzeri on beş. üç de buradan iki üzeri on sekiz tane bakteri var burada. Şimdi burası iki üzeri üç. Üstünde üç var. iki üzeri dört. Bir iki üzeri dört daha. Buradan iki üzeri dokuz gelir. dört daha iki üzeri on üç. dört daha iki üzeri on yedi. Tamam. Şimdi iki saat sonundaki kaplardaki bulunan bakteri sayısını bulduk. iki saat sonunda A tüpündeki bakterilerin bir bölü dördü. iki üzeri on sekizin bir bölü dördünü alıyorum. bir bölü dörde şöyle yazayım. Sadeleştirirsek iki üzeri on altı tane alınmış.
B tüpündeki bakterilerin yarısı. B tüpünde iki üzeri on yedi tane var. Yarısı bir bölü iki tanesini aldık. iki üzeri on altı yaptı bu da. Ee, C kabına konulmuş. O zaman bunların ikisinin toplamı iki tane iki üzeri on altı yapar. O da iki üzeri on yedi eşittir. C'de iki üzeri on yedi tane bakteri olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi geldik kaçıncı sorumuza? Dördüncü sorumuza. X pozitif tam sayısı için bazı işlemler tanımlanmış. Demiş ki x'i üçgenin içerisine koyarsan diyor, küpünü alıp, üç kenarlı olduğu için küpünü alıp e, x tane çarptırıyor bundan. Kare içerisine aldığı için dört kenarlı olduğu için x üzeri dört, x tane topla demiş. Tamam, o zaman bakalım. Şimdi üçgenin içerisine sekiz koymuş. O zaman sekiz üzeri üçten kaç tane? sekiz tane çarpmış demek ki. Kaç tane? sekiz tane. Bundan sekiz tane var. O zaman bundan sekiz tane varsa üstlerini toplarsam sekiz üzeri üç çarpı sekizden ne yapar? yirmi dört yapar. Şu sekiz sayısı da iki üzeri üçtür. Üstünde ne var? yirmi dört var. O yukarısı ne yaptı? iki üzeri yetmiş iki yaptı. Aşağıdakine bakalım. Aşağıdaki şimdi karenin içerisine sekiz koymuş. O zaman sekiz üzeri dörtten kaç tane toplamış bu sefer? Ee, sekiz tane toplamış. sekiz tane topladıysa ne yapar? sekiz tane sekiz üzeri dört yapar. Hadi orayı bulalım şimdi. sekiz dediğim iki üzeri üç. Şu sekiz yerine iki üzeri üç yazdım. Üstünde de dört var. Üstün üstü iki üzeri on iki yaptı. üç de burada iki üzeri on beş yaptı. Bunlar ne durumunda bakın? Bölüm durumunda. O zaman bu on beş yukarı eksi olarak çıktı. Çıkardığımız zaman ne geldi? altmış iki, elli yedi. iki üzeri elli yediye eşit oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı. Ha bir de bunun üstünde kaçıncı kuvvet varmış ben onu görmedim. Beşinci kuvvet varmış. Üstüne bir de ne yazıyorum? beş yazıyorum. O zaman ne oldu? iki üzeri yetmiş iki bölü iki üzeri yetmiş beş oldu üstün üssü. O zaman bunu yukarı çıkardım eksi olarak. iki üzeri eksi üç oldu sorumuzun cevabı. Dördüncü soru Bursa olmuş oldu. Şunu sildik. Tamam mı? Hadi bakalım geldik şimdi beşinci sorumuza. Aşık ve maşuktan üç lira borç istemiştir diyor. Tamam. Ve üçün karesi gün sonra borcunu ödeyeceğini söylemiştir diyor. Tamam. Maşuk da aşıka sana parayı veririm. Yalnız bir şartım var. Eğer borcunu zamanında ödemezsen her geçen gün önceki günün üç katı olacak şekilde paranı alırım demiştir. Tamam mı? Her geçen gün önceki günün üç katı olacak şekilde paranı alırım demiş. Tamam. Aşık bu teklifi kabul etmiş ve e, borcumu ödemesi gereken süreden x gün sonra bu kadar olarak ödemiştir. Buna göre x kaçtır? Şimdi kaç lira borç istemiş?
Aşık maşıktan üç lira borç istemiş. Tamam mı? üç lirayı aldı. Şimdi ne diyor burada? Eğer borcunu zamanında ödemezsen her geçen gün önceki günün üç katı olacak şekilde paranı alırım demiş. Aşık bu teklifi kabul etmiş ve borcunu ödemesi, ödemesi gereken süreden x gün sonra. Şimdi bak mesela ödemesi gerekenden x gün sonra diyorsa mesela ödemesi gerekenden mesela beş gün sonra ödeyecekse ilk gün için üç katına, ikinci gün için üç katına, üçüncü gün için üç katına, sürekli üç katına çıkacak. Şimdi o zaman mantığı anladık. Şimdi ödemesi gerekenden x gün sonra ödediyse kaç tane üç katına çıkmıştır? X tane üç katına çıkmıştır. Yani toplam üç üzeri x katına çıkmıştır. Ana borcu kaç liraydı? üç liraydı. İşte toplamda ödediği para ne kadar olmuş? dokuz üzeri iki x eksi dört kadar olmuş. Bitti. Önemli olan orada soruyu anlayıp o denklemi kurabilmek. Ne oldu şimdi burası? üç üzeri x artı bir eşittir. üç üzeri ikinin iki x eksi dördüncü kuvveti. Bunun üstüne x artı bir. Buranın üstüne dört x eksi sekiz. Sayıları bir tarafa aldım dokuz. X'leri bir tarafa aldım üç x. Her iki tarafı üçe böldüm. X dediğimiz kaçmış? üçe eşitmiş. Önemli olan burada soruyu güzel bir şekilde anlamamız. Hadi bakalım. altı. Şimdi altıncı soruda diyor ki Ali öğretmen A noktasından harekete başlayan karıncanın aldığı toplam yolu hesaplamak için aşağıdaki adımları izlemiştir diyor. Karıncanın hareketi boyunca geçtiği kenarların toplamını taban olarak alıyor diyor. Bak ne yapıyormuş? Karıncanın hareketi boyunca geçtiği kenarların toplamını taban olarak alıyor. Karıncanın hareketinden sonra durduğu noktadan sonraki kenarın üst kenarı üst olarak alıyor diyor. Bak örnek vermiş. A noktasından ok yönüne hareket eden e, edip C noktasında duran. Geldim C'de. Bu kenarları topladım üç. Sonra bir sonraki kenarı da üst olarak aldım. Yani üç üzeri üçten yirmi yedi metreymiş. Şekil birdeki A noktasından iki farklı yönde hareket eden karınca C noktasında duruyor. Karıncaların aldığı yollar eşit olduğuna göre. Şimdi nerede? Şekil bire dönüyorum. Şekil birden iki tane karınca hareket ediyor. A noktasından C noktasında duruyor. O zaman bu C noktasına gelirken tabanım neye eşit oldu? X artı ikiye eşit oldu.
Üstüne ise sonraki kenarı yazdım üç. Öbür karınca buradan geldi. bir, beş, sekiz yol aldı. Bir sonrakinin üstünü de üste yazdı x. Bunlar birbirlerine neymiş? Eşitmiş. X'in alabileceği en küçük değer kaçtır? İşte bu soruda direkt neleri kullanabilirim artık? Şıkları kullanabilirim. Bak bir yazdığım zaman üç üzeri üç eşittir sekiz üzeri bir oluyor. Olmuyor. iki yazdığım zaman dört üzeri üç eşittir sekiz üzeri iki yapıyor. Bakalım oluyor mu? Üstün üstü gibi düşünürsen iki üzeri altı. Üstün üstü gibi düşünürsen iki üzeri altı da burası. Evet, sorumuzun cevabı ikiye eşit olmuş oldu. Önemli olan yine soruyu anlamak. Hadi bakalım yedinci sorumuz. Şimdi yedinci sorumuzda diyor ki şekildeki koordinat düzleminde A, B ve C noktaların yerleri gösterilmiştir diyor. Tamam. Örneğin düzlemde başka bir D noktası şöyle değerlendirilmiştir diyor. D noktası ne yapmış arkadaşlar? Bakın D noktasının koordinatını bulurken şuradakinden T'li olanı tabana koymuş, D'li olanı üste koymuş. Bitti iş. Şimdi A'ya bakalım. A o zaman altı üzeri altı üzeri e, T'yi tabana koymuştu değil mi? O zaman bir üzeri ne oldu? altı oldu. Tamam bak T'yi tabana koymuştu. bir üzeri altı. Şimdi B'ye bakıyorum. B T'yi tabana koyuyor. Ne yapıyor? iki üzeri üç yapıyor. Tamam. A, B bu. Bölü C'ye bakıyorum. T tabanda dört var tabanda. Üstünde ne var? üç. Tamam, iş bitti. bir çarpı iki üzeri üç bölü. Şurayı da üslü sayı olarak yazdığım zaman ikinin ikinci kuvveti iki üzeri altı yapacak. Yukarı eksi olarak çıkar. Sorumuzun cevabı iki üzeri eksi üçe eşit olmuş olur. Mantık ne burada? T olanı tabana, K olanı da üsse yazması. Sorumuzun cevabı eksi üç oldu. Evet, yedinci sorumuz. Şimdi yedinci sorumuzda bize ne vermiş bakalım? Yukarıdaki şekilde iki raflı bir kitaplık görülmektedir. Tamam. Aynı kalınlığa sahip kitaplardan üst rafa dört üzeri x eksi bir adet, alt rafa işte bu kadar adet yan yana kitap dizilebilmektedir. Buna göre birinci rafa aynı kitaplardan kaç tane dizilmektedir diyor. Şimdi bu soruyu çözebilmemiz için kitapların kalınlıkları ile ilgili bilgi vermesi lazım bize. Ne diyor? Aynı kalınlıkta. Aynı kalınlıktaysa o zaman buraya dizilen kitap sayısıyla buraya dizilen kitap sayısı mecbur birbirlerine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani dört üzeri x eksi bir eşittir. Şuradaki bir bölü iki üzeri iki eksi x'in üçüncü kuvvetine ne olmalı? Eşit. Şimdi burayı ikinin kuvvetleri şekline getirelim. iki üzeri ikinin, iki üzeri ikinin x eksi birinci kuvveti. Şimdi şurayı yukarı alırken eksi kuvvet olarak yazacağım. iki üzeri x eksi ikinin kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Ne oldu burası? iki üzeri iki x eksi iki eşittir iki üzeri üç x eksi altı. Tabanlar aynı olacağı için üstler eşit olacak. iki x eksi iki eşittir üç x eksi altı. X'leri bir tarafa aldım. X. Bu da buraya artı olarak geçti. X eşittir kaçmış? dörtmüş. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden? Aynı kitaplardan kaç tane dizilebilir? X'i istemiyor. İşte buraya toplam kaç tane kitap dizilmiştir diye soruyor. X yerine ne yazıyorum? dört yazıyorum. dört üzeri dört eksi bir. Yani dört üzeri üç oldu. dört üzeri üç de altmış dörde eşit olmuş oldu. Bakın testimizde güzel sorular var. Güzel üslü sayı soruları var. Dikkatli bir şekilde çözelim, öğrenelim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.